Aa, siz ne yapıyorsunuz burada? Kitap mı okuyorsunuz?
Kitap okuyor.
Evet, kitap okuyoruz.
Çok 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 iyi okuyor.
Ne oldu? Ne oldu? Çok güzel kitap okuyoruz biz burada.
Ya kitap okuyormuşsunuz ama parka gidelim mi? Hadi hazırlanın da parka gidelim.
Yaşasın parka gideceğiz. Hadi hazırlanalım. Koş koş montlarım. Biz hazırız zaten montlarımızı giyelim hemen. Hadi koş koş boş montlarımızı giyelim.
Hazırlandınız mı? Giyindiniz mi? Aa, ne yaptınız siz? Yanlış giymişsiniz.
Ne yanlışı ya? Ne güzel giyindik işte. Ben montumu giydim. Yağız montunu giydi.
Evet, benim oldum. Benim oldum.
Montlarımızı giydik normal. Ne oldu ki?
Ne demek ne oldu ya? Yanlış giymişsiniz. Yağız babasınınkini, babası Yağız'ınkini giymiş. Hadi düzgün giyinin. Şapkalarınızı da takmayı unutmayın.
Hmm. Öyle olmuş sanırım. Hemen değiştiriyoruz tamam. Gel Yağız. Yanlış montları giymişiz ya Yağız. Gel.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Aa! Size ne olmuş böyle yine?
Yokmuş.
Ne olmuş?
Yokmuş.
Ne güzel giyindik Allah Allah. Yine mi olmamış?
Yine olmamış.
Ne demek ne olmuş ya? Tabii ki olmamış üstünüzdekiler. Sen Yağız'ın şapkasını ve beresini, Yağız da senin şapkanı ve bereni takmış. Olmaz. Düzgünce giyinin lütfen hadi.
Tamam anneciğim.
Tamam ya çıkaralım. Hele bana da bir gariplik var gibi gelmişti ya. Bu çocuk beresiymiş. Gel değişelim gel. Al sen bunu giy. Tamam biz hemen değiştiriyoruz.
Tamam ama geldiğimde lütfen düzgün giyinin. Aa, şimdi daha iyi olmuşsunuz bak. Herkes kendi şapkasını ve beresini giydi. Çok güzel oldu. Hazırız, çıkıyoruz.
Evet bence de çok güzel oldu şimdi. Hadi gidelim parka. Hadi gidelim.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Biz parka gidiyoruz. Bay bay.